Cami-i Şerif'in dış tarafından yapı ölçüleri tamamıyla Kabe-i Muazzama ile eşit, birebir. Bu dünya üzerinde tek cami bu şekildedir. Şeyhülislam İsmail Efendi günümüz gibi kolay olmadığı için haclara, umrelere vesaire gidebilmek dolayısıyla gidemeyen insanlar Kabe-i Muazzama'nın nasıl olduğunu en azından mülahaza edebilsinler. Böyle bir bina olduğunu bilebilsinler şeklinde burayı Kabe-i Muazzama ölçüleriyle birebir yapmıştır. Peki iç özelliklerine gelelim. Cami-i Şerif'in içine girdiğiniz zaman da hemen yan taraflarda görmüş olduğunuz revaklı sistemler aynı Mescid-i Haram'ın revaklarını andırır şekilde yapılmıştır. Hatta Mescid-i Haram'da dahi hemen üstlere baktığınızda 7'li 8'li sütun başlıklarını yine görebilirsiniz. Bu caminin bir özelliği daha vardır ki klasik mimariden barok üslube geçme sırasında yapılmış olan eserlerdendir.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.